Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde yapabileceğimiz nefis pide tarifi vereceğim arkadaşlar. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz, kabımıza önce iki buçuk su bardağı ılık suyumuzu döküyoruz arkadaşlar. İçerisine bir paket mayamızı ilave ediyoruz. İçerisine bir tatlı kaşığı şekerimizi ilave ediyoruz ve yarım çay bardağı sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Arkadaşlar üzerine bir kapak yardımıyla örtüp bir beş dakika kadar bekletiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi içerisine yavaş yavaş unumuzu ilave edip hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Hamurumuz için gerekli olan un miktarı da yedi yedi buçuk bardak civarı ama arkadaşlar unun kalitesine göre değişebilir. Sizler e, elinizde yapışmayacak, e, özlen, özleşmiş bir hamur haline gelene kadar yoğurabilirsiniz. Şimdi içerisine de arkadaşlar bir tatlı kaşığı kadar da tuzumuzu ilave ediyoruz ve yoğurma işlemine geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar videolarımı böyle hızlı çekmemdeki sebep sizlerin daha fazla vaktini almak istemiyorum. Şimdi arkadaşlar masamıza hamurumuzu alıyoruz. Çok az undan yardım alarak hamurumuz özleşene kadar güzel bir şekilde yoğuruyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuz özleşti. Yumuşak bir hamur elde ettik. Ben bir kesme aparatı yardımıyla bezeler halinde ayırıyorum. Pidelerimizin büyüklüğü ve küçüklüğü sizin tercihinize kalmıştır. Yapmış olduğum hamurdan ben sekiz adet pide çıkarttım. Ama sizler bunun boyutunu kendinizde karar verebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar hamurumuzun üzerini güzel bir temiz bir bezle örtüyoruz ve beklemeye alıyoruz. Şimdi iç harcını yapma işlemine geçiyoruz. Yarım kilo beş yüz gram kadar kıymamızın içine bir adet ince doğranmış soğanımızı ilave ediyoruz. Ee, birkaç yaprak maydanozumuz, iki adet ince doğranmış çarliston biberimiz, bir adet orta boy domatesimiz, bir tatlı kaşığı tuzumuz, bir tatlı kaşığı pul biberimiz, bir tatlı kaşığı karabiberimiz ve bir tatlı kaşığı da toz kırmızı biberimiz var arkadaşlar. Bu arada ben kabımı da değiştirdim çünkü küçük geldi.
Evet, onu kenara alıyoruz arkadaşlar. Kıymalı sevmeyenler için de beş adet patatesimizi güzel bir şekilde kaynatıp ezdik. İçerisine de peynir ilave ediyoruz. Peynir isteğe göre değişebilir. Bir çay kaşığı kadar da tuz ilave ediyoruz. Ve onu da güzel bir şekilde karıştırıp kenara alacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurlarımız dinlendi. Şimdi hamurlarımızı uzun bir şekilde açıyoruz. Arkadaşlar bu şekilde de içe doğru kıvırıyoruz hamurumuzu. Arkadaşlar ben içerisine evde yapmış olduğum tereyağdan koyuyorum. Üzerine de hazırlamış olduğum kıymalı harcı yerleştiriyorum. Evet arkadaşlar, kıymalı pidelerimiz hazır. Üzerlerine biraz sıvı yağ sürüp yüz doksan derecedeki fırınımızda güzel bir şekilde pidelerimizi pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Aynı zamanda Instagram adresimden de beni takip edebilirsiniz. Hepinize yapmanızı ve denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Afiyet olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pidelerimiz çok nefis görünüyor. Mis gibi de piştiler.